Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Aralık ayının son 15 gününde neler yapacağına bakacağız hep birlikte. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Instagram'dan Falım Astroloji sayfasından bana ulaşabilirler. Yıldızname baktırmak isteyenler de @damlanur_medyum Instagram sayfasından veya TikTok'tan Damla Nur Hanım'a ulaşabilirler arkadaşlar. Başak Burcu ayın 20'si sizin için bir dönüm noktasını işaret ediyor. Özellikle ev, hane halkı ile ilgili bazı konularda sıkıntılar yaşayan Başak Burçları ile ilgili bir ev ayırma veya bir evden çıkma durumu söz konusu. Bu konunun çözümlenmesi biraz zamana yayılacak ama buradaki öfkenizi dizginleyip biraz zamana kendiniz bırakabilirseniz büyük de bir kısmet alacaksınız. Yani burası iki şekilde bir kısmet var ve bu konuda sabırlı olursanız bunu alacaksınız anlamına geliyor. Hayatınızdaki kişiyle bir konuşma var, bir konuda bir proje üreteceksiniz ya da bir planlama yapacaksınız. Bunun arkasından da güzel bir kısmet alacaksınız. İleriye dönük yapmak istedikleriniz konusunda ikinizin birlikte karar vereceği bir süreç var. İlişkisi olan Başak Burçları, yani yeni tanışmış veya bir flört döneminde olan Başak Burçları bu dönem evlilik kararı alacakları bir durum var arkadaşlar. Evli olan Başak Burçlarının da eşleriyle sırt sırta verip kendilerine bir hedef koyup o hedefi gerçekleştirmek için çabaladıkları bir sürece girecekler. Hayatınızda bazen kamburlar vardır. Bazı insanları sırf atamadığınızdan dolayı sıkıntılar yaşarsınız. İşte bu tür iki tane kişiyi taşıyorsunuz ve bunlar sanki kredi limitlerini doldurmuş gibi sizin karşınızda bir hata yapacaklar ve bu hatalarından dolayı siz onları hayatınızdan köklü birlik temizleyeceksiniz. Bu karar aşamasında çok zorlanabilirsiniz ama arkasından biraz hüzünlü bir şekilde veda edeceğiniz bir durum var bu kişilere. Masa başında bir görüşme var ama bu görüşmeden çok hoşlanmayacaksınız. Sizi sıkıntıya sokan bir görüşme, sanki bir konuda anlaşmaya varmak istiyorlar. Ama anlaşmanın şartları size ağır gelecek gözüküyor. O yüzden bu konuda karşıdaki kişilerin dayatması veya zorlaması sizi sıkıntıya sokabilir. Akrep burcu olan bir kişi ya da akreplik yapan bir kişi sizi en zayıf noktanızdan vurmaya çalışıyor ve bu konuda da başarılı olma ihtimali çok yüksek. Eğer bu kişiyi erkenden tespit edip de zararını engelleyebilirseniz şanslısınız ama pek engelleme şansınız gözükmüyor. Bu konuda uyanık olup tedbir almanızda fayda var. 3 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var ve içerisinde E harfli olan bir kişiyle bu kısmetleri paylaşacağınız bir süreciniz var arkadaşlar. Evet. Giden bir malınızın veya bir eşyanızın geri gelmesi var. Üzerinizde bazen kabuslar gördüğünüz rüyaların etkisiyle uyandığınız günlerden dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu dönem çok fazla bilinçaltı rüya göreceksiniz. Korku ve endişe, daha doğrusu önünüzde gelecek kaygısıyla ilgili yaşadığınız olaylardan dolayı sizi sıkıntıya sokabilir bu süreç. Bununla ilgili yakın çevrenizden birisine bir rüya anlatacaksınız. Sanki birebir o kişi yaşamış gibi hissedecek sıkıntılı bir durum var. Ben gerçek mi rüya görüyorum diyorsunuz ama daha önceden size anlatılmış bir şeyi yaşıyor olarak fark edeceksiniz daha sonrasında. Karma karışık bir ruh haline gireceksiniz yani bu dönemde. Yapmak istediklerinizle yapacaklarınız arasında fark var. Bu dönem aldığınız kararları uygulama konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani akşamdan ben yarın bunu yapacağım dediğiniz bir şeyin sabahleyin hiçbirisini yapamamış halde çıkabilirsiniz. Karar verme aşamasında sevindirici haberler alacaksınız. Özellikle 3 tane konu sizin sevineceğiniz haberleri içerisinde barındırıyor. Hayatınızda olan kişiyle bir yol ayrımına geleceksiniz ve o kişiye bir tercih sunacaksınız. Ya benle bu yolu yürümek istiyorsan bunu yapacaksın ya da ben bu şartlarda bu ilişkiyi bitireceğim şeklinde bir durumunuz olacak. Bu evli veya bekar için her ikisi için de bir durum. Bu dönem aile içi ilişkilerle ilgili sıkıntılarınız var. Bunları gidermek için etrafınızdaki kişilerden yardım almanız ya da akıl danışmanızda fayda var. Evet, evlilikler konusunda küçük bir sınavınız olacak ama tekrardan birleşeceksiniz. İkiniz ortak yolu bulacaksınız gözüküyor. Hanenin içerisinde E harfi olan ve M harfi olan ayrı ayrı iki kişi bir tartışması olacak ve bu kişileri ayırmak için bir müdahale yapmak zorunda kalacaksınız ya da bu kişileri ayrı ayrı görüşerek sakinleştirmeye çabalayacaksınız. Bu dönem arabuluculuk görevi size düşmesinden dolayı biraz sıkıntılısınız. 6 rakamında Ayın 16'sı veya 26'sı bu tarihler sizin için sanki bir ay doğmuş gibi mutlu edecek haberleri barındırıyor. Hayatınızda olmasını istediğiniz iki şeyin gerçekleşeceği haberini alacaksınız bu tarihlerde. Geçmişten sizin sevdiğiniz, saydığınız bir kişinin arkanızdan dedikodu ettiğini duyacaksınız ve bu dedikoduyla birlikte hayatınızdan çıkarmak isteyeceksiniz kişiyi. Kafanızda bir düşünce var. Vakitsiz zamanını gelmesini beklediğiniz bir olayla ilgili bir kişiyle bir paylaşım yapacaksınız ve ileride bu kişiyle ortak bir iş yapma düşünceniz sizi de bu konuda da desteklemesi var bu kişinin. İsminin içerisinde S harfi olacak. Küçüklüğünüzden beri, çocukluğunuzdan beri hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi için ilk aşamasını yerine getireceksiniz, başaracaksınız olarak gözüküyor ki bununla ilgili altyapıları hazırlamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Evet. Başak ve yükselen Başaklar için Aralık ayının son 15 gününe bakıyoruz. Bu arada haftaya da 2022'nin genel yorumunu yapacağız burçlar üzerinden arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın diye hatırlatmamızı da yapalım. Başak burçları bayağı dilek kapıları açık gözüküyor. Şimdi hanenizin içerisinde 3 tane temiz haber arkası arkasına gelecek. Ayrıyeten de 3 tane kısmet gelecek arkadaşlar. Etrafınızdaki 3 tane kişi, bu aralar 3 rakamı sizin için çok önemli olacak anlaşılan bu. 3 ayrı kişinin sizden özür dileyip yanlış anladıkları ile ilgili ya da size zarar vermeye çalıştıkları için üzgün oldukları ile ilgili konuşmaları var. İki konuda haklı olduğunuz ortaya çıkacak ve bu konudan dolayı siz rahatsız olacaksınız ama karşınızda bunun haklılığı, yani bir nevi ileri görme yeteneğiniz, vizyon yeteneğinizden dolayı da kendinizi başarılı sayacaksınız. Kafanızın içerisi bazen çok ağrıyor, çok ağır olaylar, çok fazla düşünmekle ilgili, çok fazla kaygı ve endişe içerisinde olmanızla ilgili arkadaşlar. Nazarınız evet yanı başınızda hemen sizi bekliyor, yine baş ağrısı yapacak ama buradaki baş ağrınızın sebebi, asıl sebebi sizin kaygı içerisinde olmanız. Bu dönem biraz ferahlayıp sakinleşmenizde fayda var. Çünkü güç ve kuvvet kazanımınız hemen yanı başınızda. Bu güç kuvvetle birlikte önünüzde engel olan bir konuyu aşıp halletmeniz, başarılı olmanız var.
Bir şeyin, bir başarının belgelenmesi, taçlanması durumu var. Ve bu konunun sizi hedefinize yaklaştırma konusunda, başarıyı motive etme konusunda başarılı bir etkisi olacak. Hayat ağacınızda 3 tane konunun arkası arkasına değişmesi var. Bu konulardan bir tanesi kalp, aşkla ilgili bir durum. Yani aşka olan inancınızı yitirmişken yeniden aşkla ilgili kıvılcımlar hanenize girecek ve bir anahtar gözüküyor bununla ilgili. Kalbinizin anahtarını vereceğiniz kişiyi bulmanız. Aşk anlamında ruh eşinizi bulacağınız bir süreç gözüküyor arkadaşlar. Kafanızın içerisi çok dolu, dediğim gibi sürekli farklı farklı düşünceler var. Dışarıdan iki tane misafiriniz var. Etrafınızdaki insanları, kalabalığı biraz azaltacaksınız. Bu dönem insanlarla görüşme konusunda biraz seçici olacaksınız. Sizin motivenizi aşağıya doğru çeken kişilerden uzak durmaya çalışacaksınız. Özellikle dedikodu eden, etrafınızda yalan yanlış cümleler kullanan kişileri bir kapı dışarıya koyup sanki bir süre onlarla görüşmeye ara vereceğiniz bir durum var. Doğduğunuzdan beri sizi sıkıntıya koyan bir olay diyeceğim. Yani aile bağlarınızla ilgili bir olayla bir uğraşmanız var ve bunun arkasından da bu konuyu çözmek için ailece çaba sarf edeceksiniz. İki vade vermiş burası veya iki kişi bu konuda bir çözüm bulacaksınız. Arkasından iki tane toplu para girişiniz var. Sizin iki tane ayrı ayrı dileğiniz var ve bunlar kısa sürede gerçekleşecek. Kısmetleriyle birlikte de hanenize gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, her ne kadar sizin kafanızı karıştıracak olaylar döngüsü olmuş olsa da sonunda zafere ulaşacağınız bir süreç sizi bekliyor olacak. Evet, Başak ve yükselen Başakların Aralık ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.